Merhaba arkadaşlar. Şimdi izleyeceğiniz aracımız bin dokuz yüz doksan bir model Serçe. Ee, dün ilk videomu yayınlamıştım arkadaşlar, biliyorsunuz biraz da nostalji diye. Bu da ikincisi oluyor. Biraz da nostalji iki. Şimdi arkadaşlar aracımız bin dokuz yüz doksan bir model. Yani tam nostalji değil de gibi gibi. bin dokuz yüz doksan bir model. Şimdi bu aracın, aracın ön takımını yaptık. E, frenlerini yaptık. Ön fren merkezli lastiklerini, toz lastiklerini değiştirdik. Ondan sonra arka keçelerini, akız keçelerini, arka fren merkezini, arka fren balatalarını komple değiştirdik arkadaşlar. Şimdi zaten, e, videomuzda da izleyeceksiniz. Gerçi videoda bu yapılan işlemler gözükmüyor ama bu araç bana bir kez daha gelecek. Zaten videoda da bahsediyorum. E, diyorum ki mesela benzin de çalışmıyor, benzin de çalışmaması, sibop ayarı yapılacak. Ondan sonra şanzımanı inecek, debriyaj seti değişecek. Yani onları Allah'ın izniyle, e, videolayacağım arkadaşlar. Onların nasıl yapıldığını göreceksiniz. Sibop ayarını özellikle. Veyahut da şanzımanı indirirken debriyajı değiştirmeyi. İyi seyirler diliyorum. Allah'a emanet olun. Abone olmayı unutmayalım. Beğendiyseniz de beğeni tuşunu tıklayalım arkadaşlar. Merhabalar arkadaşlar. doksan bir model Serçe. Şimdi arkadaşlar bu araca ne yaptık? Bu araca komple ön takım yaptık. bir. Ön fren merkez lastikleri, toz lastikleri değişti. iki. Ön frenler komple elden geçti. Ondan sonra arkaya gelince arka akız keçelerinden yağ kaçakları vardı. Arka akız keçeleri değişti. Arka fren merkezi, arka fren balatası komple değişti. Şimdi arkadaşlar bu aracı bir kardeşimiz almış. Nostalji. Topluyor yavaş yavaş. Daha işleri var tabi bu aracın, daha sibop ayarı yapılacak. Daha bu aracın, e, birçok işi yapılacak. Yani benzinde çalışmıyor, benzinde çalışması yapılacak. Ondan sonra birçok işi var, öyle diyeyim size. Şimdi biz frenlerden, ön takımdan, arkadan başladık arkadaşlar. Diferansiyel yağını, şanzıman yağını falan hepsini tamamladık. Şimdi bu aracı toparlıyoruz. Araç da yani, e, düzgün bir araç, güzel bir araç maşallah bir kere. Kardeşimiz de meraklı. Araç normalde serçe arkadaşlar ama, e, yüz yirmi dört tamponu koymuşlar bu arabaya. yüz yirmi dört tamponu koymuşlar. Normalde bu araç doksan bir model serçe. Yani şimdi bu aracı, e, bitirdikten sonra aşağıya indireceğiz. Bir test sürüşü de yapacağız yani. doksan bir model serçe yani eskilerden. Çok eski değil ama gene sayılır gibi gibi.
Evet arkadaşlar, lastiklerimizi taktık. Şimdi teste çıkacağız bu araçla. Bir e, kullanalım bakalım nasıl. Evet arkadaşlar, bu da aracımızın içi. Şöyle kapımızı açalım. Bu da aracımızın içi arkadaşlar. Daha bu araç toparlanacak. Şöyle yapalım. Şöyle arkayı da göstereyim size. Evet arkadaşlar. Daha bu araç toparlanacakmış arkadaşlar. Arkadaşımız içini falan da yapacak bu arabanın. Şimdi marşımıza basalım. Bunun debriyajı da zayıf bu arabanın ya. Hı?
Bilmiyorum ki.
Zengin abi. Debriyaj da zayıf.
Değiştirmediniz değil mi?
Yok, değiştirmedik debriyaj.
Ön
İşte gelecek daha abi. Ee, daha epey işi var bu arabanın. Sibop ayarları yapılacak. Şimdi bugün ön takımını ve frenini yaptık.
Anladım.
İşte dedik ki nostaljiyle de bir tur atalım şöyle.
Yarı nostalji diyelim ona. doksan bir model. He?
doksan bir mi?
doksan birmiş.
Bizimkinin aynısı o zaman.
Hemen hemen.
Yüksek rolante çalışıyor ama.
İşte onların hepsi ayarlanacak da abi. Rölantiyi yükseltmişler.
Evet canım benim. Ne arabaydı bunlar ya.
Şimdi bugünlük bunu yaptık.
Kutu gibi araba.
Yarın da ona devam edeceğiz. Bugün ön takımını, yarın değil de mesela öbürsü gün alırım bunu.
Yarın gelecek mi gene?
Ee, bugün arabanın ön takımını, ondan sonra dört lastik fren, e, ön fren merkez lastikleri, toz lastikleri, arka akız keçeleri, arka merkezler, arka balatalar.
Hmm.
Yani bugün arabanın altını yaptım komple. Ön takımını.
İyi. Hazırlandı yani.
Gibi gibi işte hazırlandı. Daha ondan sonra şeylerimiz kaldı. Yani sibop ayarımız var. Benzinde çalışmıyor. Benzin otomatiği, karbüratörüne bakılacak.
Daha işi var diyorsun yani.
Var ya. Fren kontrolü yapalım. Frenleri var ya. Sert yapmadığım halde sen öne doğru eğiliyorsan.
İyi diyor.
<laughs>
Bir de bu koltuk da yapılması lazım.
Aynen. Buralarda da çok trafik ya.
Abi herkes iş saati paydos.
Evet arkadaşlar, aracımızı test ettik. Dükkanımıza geldik. Gayet güzel. Yani herhangi bir problemi yok. Frenleri mrenleri zımba gibi zınk diye oturuyor. Şimdi yanaştıracağız arabamızı Allah'ın izniyle. Ondan sonra bekleyeceğiz müşterimizi. Pardon.
Ay, Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, hepinize teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz beğeni tuşunu tıklayalım, abone olmayı unutmayalım.